Değerli SAT-7 TÜRK izleyicileri merhaba. Kusursuz Plan programına hoş geldiniz. Ben Erdal Acar. Bugün sizlerle 72. mezmurdan ayet paylaşacağım. Ve 72. mezmurun öncelikle Süleyman'a ait olduğunu belirtmeliyim. Biraz önce sizlere Süleyman'ın mezmuru olduğunu söylemiştim. Ve Süleyman'ın yazmış olduğu bu mezmurda birinci ayet şöyle başlıyor. Ey Tanrı, adaletini krala, doğruluğunu kral oğluna armağan et. Buradan aslında Süleyman'ın küçükken de Davut'un krallığı zamanında Davut'un ağzından da buradaki ayetleri duyduğunu, buradaki sözleri duyduğunu da anımsayabiliriz. Çünkü Süleyman kral olduktan sonra da ve bakın 11. ayette şöyle diyor. Süleyman krallığında biliyorsunuz hem Rabbin adına büyük bir tapınak yaptırmıştı hem de bilgelik verilmişti kendisine ve civardaki bütün krallar kendisini ziyaret ederdi. Ve ne diyor bakın 11. ayette? Bütün krallar önünde yere kapansın, bütün uluslar ona kulluk etsin bakın. Bütün bu ayetleri okuduğumuz zaman göreceğiz ki bu Süleyman'ın mezmuru aslında en sonunda 20. ayette İşayoğlu Davut'un duaları burada bitiyor diye gelen bu mezmurda önümüzde aslında Süleyman'ın kendi duyguları yer alıyor. Ben size paylaştığım bu mezmurda 10 ve 11. ayetleri tekrar okumak istiyorum. 72. mezmur 10 ve 11. ayetler. Tarşiş'in ve kıyı ülkelerinin kralları ona haraç getirsin. Saba ve Seva kralları armağanlar sunsun. Bütün krallar önünde yere kapansın. Bütün uluslar ona kulluk etsin. Bakın bu sözler aslında Süleyman'ın üzerine yazılmış, Süleyman'ın yazdığı sözler olarak biliniyor. Fakat bütününe baktığımızda 10. ve 11. ayetlerde bir dua ve peygamberlik ayeti var. Aslında burada ona haraç getirsin hiçbir zaman yeni antlaşmada İsa Mesih'te gerçekleşmedi. Ama o zamanki durumları düşünürsek Süleyman kral olduğunda bütün civar kralları ona armağanlar getiriyordu ve hatta ona saldırmasın, ona kötülük yapmasın diye haraç da getiriyorlardı. Ve İsa Mesih Süleyman gibi haraç almadı ama bütün dünya onun önünde diz çöktü. İsa bunu yapmıştır. Sizlere vakit geçirmeden Matta kitabından, Yeni Antlaşma kitabından bu okuduğum mezmura karşılık gelen ve İsa Mesih'i işaret eden ayeti okuyayım. İkinci bölümde Matta kitabında 11. ayet.
Eve girip çocuğu annesi Meryem'le birlikte görünce yere kapanarak ona tapındılar diyor. Hazinelerini açıp ona armağan olarak altın, günlük ve mür sundular. Bakın, yeni doğan bir bebeğe bir kral muamelesi yapan yıldız bilimciler. Ve Koloseliler kitabında 1. bölümde 17 ve 18. ayetler. Her şeyden önce var olan odur ve her şey onun varlığını onda sürdürmektedir. Bedenin yani kilisenin başı odur. Her şeyde ilk yeri alsın diye başlangıç olan ve ölüler arasından ilk doğan odur. Ve İbraniler kitabından bahsetmek istiyorum. İbraniler kitabında 2. bölüm 8 ve 9. ayetler. Her şeyi ayakları altına sererek ona bağımlı kıldın. Tanrı her şeyi insana bağımlı kılmakla insana bağımlı olmayan hiçbir şeyi bırakmadı. Ne var ki her şeyin insana bağımlı kılındığını henüz görmüyoruz. Ama meleklerden biraz aşağı kılınmış olan İsa'yı Tanrı'nın lütfuyla herkes için ölümü tatsın diye çektiği ölüm acısı sonucunda yücelik ve onur tacı giydirilmiş olarak görüyoruz. Matta 28. bölümde 18. ayeti okumak istiyorum. İsa yanlarına gelip kendilerine şunları söyledi. Gökte ve yeryüzünde bütün yetki bana verildi. Bakın, buraya kadar okuduğum bütün mezmurların ayetlerinin yeni antlaşmadaki karşılık ayetleri İsa Mesih'te tamamlanıyor. Bütün kralların haraç getirilmesi isteniyor Süleyman'a. İsa Mesih zamanında böyle bir şey olmadı. Ama Süleyman'dan daha üstün bir güç, Mesih'in egemenliği geldi. Bu hiçbir haraçla, şununla bununla karşılaştırılamazdı. Ve İsa Mesih yaşadığı dönemde ona düşman olan hem Yahudiler vardı hem Romalılar. Eğer böyle bir hata yapsaydı mutlaka kayıtlara geçerdi. Ve İsa Mesih getirdiği gücü Tanrı'dan aldığı egemenlikle oğul olarak getirdi ve yaşama serdi ve şu anda da kutsal ruhuyla bu egemenlik sürüyor. Ve yine sizlere Matta'dan son bir ayet paylaşacağım. Ve bütün yetki konusunda İsa Mesih'i işaret eden bu peygamberlik ayeti ne bir kez daha, aslında daha önceki programlarımızda da okumuştum ama bir kez daha okumak istiyorum. Matta kitabında 12. bölüm 42. ayet. Güney Kraliçesi yargı günü bu kuşakla birlikte kalkıp bu kuşağı yargılayacak. Çünkü kraliçe Süleyman'ın bilgece sözlerini dinlemek için dünyanın ta öbür ucundan gelmişti. Bakın, Süleyman'dan daha üstün olan burada diyor ayet.
Ve görüyoruz ki bugün artık İsa Mesih'in önünde herkes diz çökmektedir. Çünkü kusursuz plan İsa Mesih'te tamamlanmıştır. Bugün ona iman edenler bunu biliyorlar. Değerli SAT-7 Türk izleyicileri, Kusursuz Plan programının sonuna geldik. Rab hepinizi bereketlesin.